Edirne'de Gaziler Derneği'nden çalınan televizyon ve bilgisayar bulunarak derneğe verildi.
Hocam hoş geldin.
Eski İstanbul Caddesi'ndeki dernek binasında yaşanan hırsızlık olayının ardından çalışma başlatan İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık Bürosu dedektifleri zanlı GE'yi takibe alarak başka bir iş yerinden hırsızlık yapma girişimi esnasında yakaladı.
Arkadaşlar getiriyor.
Arama sonucu çalınan malzemeleri bulan ekipler dernek binasına gelerek bilgisayar ve televizyonu gazilere teslim etti.
Şöyle bırakalım.
Çok teşekkür ederim.
Eksik olan tüm malzemelerinizi temin ettik. İnşallah bir daha böyle bir şeyle karşılaşmayız.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Nerede geldi arkadaşlar?
Gerekli tüm önlemleri alacağız başkanım. Buradaki her gün devriyelerimizi arttırarak Sayın Valimiz ve Sayın İl Emniyet Müdürümüz talimatları doğrultusunda
Çok güzel. O devriye olayı çok önemli.
gece çarşı ve mahalle bekçilerimiz de var zaten. Onlara da Sayın İl Emniyet Müdürümüz talimatlarını verdi. Buralarda özellikle gece daha sık sık devriye atmalarını sağlayacağız.
Biz biliyoruz ki Türk polisi bu işin üstesinden gelecek. Ve çok çabuk bir zamanda bu işi hallettiniz. Şahsınıza çok teşekkür ediyoruz.
Kırdı attı.
Kırdı attı onu ya. İçinde bir şey bulamayınca attı. Evraklar vardı şimdi.
İçinde bir şey yok zaten, bir şey yok burada ya.
Şu
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Türkiye Muharip Gaziler Derneği Edirne Şubesi Başkan Yardımcısı Fevzi Demir, gazetecilere yaptığı açıklamada 2 gün gibi kısa bir zamanda hırsızın yakalandığını söyledi.
2 gün gibi kısa bir zamanda bu hırsızın yakalanması, malzemelerinizin tamamının bulunması bizleri çok sevindirdi. Hani öncelikle Edirne Emniyetine çok teşekkür ediyoruz. Polis kardeşlerimiz canla başla çalışmıştırlar. Bu arada 2 gün önce başkanımızın verdiği demeç belki hani bazı kesim tarafından hani yanlış algılandı ama onun demesi gelsinler gazi maaşlarımızı biz onlara verelim demesi tabii onları belki insafa getirmiştir. Hani bu konuda faydası olduğunu düşünüyorum. Aldıkları malzeme Sayın Valimizin bize hediye etmiş olduğu bilgisayar, modem, efendim televizyon, bunun yanında aksesuarlar, kapalı olan çekmecemizde bazı evraklarımız vardı. Onlar herhalde işine yaramadı. Onlar atılmış vaziyette. Onlar bulunmadı. Ama bizim için önemli olan bilgisayarın ve Televizyonun olması bizleri ziyadesiyle memnun etmiştir. Davacı olması önemli değil. Yeter ki onun hani ıslah edilmesi, bir daha bu işlere kalkışmaması konusunda bir ceza almasını temenni ediyoruz.